Merhaba sevgili seyirciler, Ajans Erzincan'da haberiniz olsun seçim özel programında sizlerle birlikteyiz. 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan mahalli idareler yerel seçimleri öncesi Ajans Erzincan'da adayları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Erzincan'ın Üzümlü ilçesine bağlı Altınbaşak beldesindeyiz ve Cumhuriyet Halk Partisi Altınbaşak Belediye Başkan adayı Sayın Kenan Bektaş'la birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiniz Altınbaşak Beldesi'ne.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Erzincan Ajans olarak zahmet edip buraya kadar geldiniz. Bizleri onurlandırdınız. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizlere de kolay gelsin.
Evet, programlarımızda adaylarımızı izleyicilerle, seçmenlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Siz de Altınbaşak Beldesi Cumhuriyet Halk Partisi adayısınız. İsterseniz izleyicilerimiz sizi tanısınlar.
Ben 1964 yılında Altınbaşak'ta bir çiftçi çocuğu olarak dünyaya gelmişim. Babam çiftçilik yapıyordu. İlkokulu, ortaokulu Altınbaşak'ta okudum. Lise öğrenimim Ticaret Lisesi, Erzincan Ticaret Lisesi'nde. Birinci sınıfta bir o zamanlar 78-79 yılları sıkıntılı yıllardı. Sınıfta kaldık bir yıl. Biraz da futbol sevdamızdan, topun peşine belki fazla koşmaktan 3 yıl ara verdim. O dönem Erzincan Havaalanı yeni yapılıyordu. Bizim beldeden de abim ve komşu arkadaşlar orada kepçede çalışıyor. Beni de yanlarına yardımcı olarak aldılar. Daha sonra orada bir yıl çalıştıktan sonra tekrar Altınbaşak'a geldim. Çiftçiliğe devam ettim. Sonra Gölova Barajı'nda, Gölova Baraj yapımında yine Altınbaşak'tan bir operatör abim beni yardımcısı olarak Gölova Barajı'na götürdü. Orada çalışıp operatör oldum. Bana operatörlük için teklif geldi ama ben aklımda hep okumak ve büyük yani vizyonlar vardı. Büyük hayallerim vardı. Buranın bana yetmeyeceğini düşünerek geri döndüm, geldim. Tekrar lise sınavlarına girdim. Kalan derslerimi verip okumaya devam ettim. O dönemde de atletizme başladım. Hem koştum hem okudum. 85 yılında liseyi bitirdikten sonra şeker fabrikası bir işçi alım sınav açtı. O sınavı 150 civarında personel alımı yapıldı.
Yapıldı.
Ben birincilikle o sınavı kazandım. Şeker fabrikasında hem koştum Şeker Spor Kulübü'nde hem de orada çalıştım muhasebe bölümünde. Daha sonra 87 yılında üniversite sınavının birinci aşamasını kazanınca İstanbul Marmara Üniversitesi'nin Beden Eğitim Spor Bölümü sınavları vardı.
Ki o dönemde 15 yıla yakın bir civarda Erzincan'dan hiçbir arkadaşımız beden eğitim bölümüne girememişti. Marmara Üniversitesi de tercihle alınıyordu yani. Çok saygın bir üniversiteydi. Beden eğitim spor bölümü özellikle. Ben gittim 87 yılında orada sınava girdim. Sınavda 2000 civarındaki kursiyerin veya ne diyeyim öğrencinin içinde ben 21. olarak o sınav kazanarak 87'nin Eylül ayında kaydımı yaptım. Marmara Üniversitesi Beden Eğitim Spor Bölümüne geldim. Şeker fabrikasından da istifa edip İstanbul'a gittim. Orada geçtikten sonra Güneş Sigorta'ya girdim. Güneş Sigorta Atletizm takımına. Orada Güneş Sigorta Atletizm takımında yarıştım. Üniversitenin takım kaptanlığını yaptım. Benim zamanımda üniversite takımımız Türkiye şampiyonu oldu. Güneş Sigorta'yla çok büyük başarılar kazandık. Daha sonra 1992 yılında Bingöl'e beden eğitimi öğretmeni olarak tayinim çıktı.
İlk eğitimci olarak Bingöl'e atandınız.
Evet. 1992'nin Temmuz ayında Bingöl'e gittim ve Bingöl 100. Yıl İlköğretim Okulu'nda öğretmen olarak Milli Eğitim Camiası'na katıldım. Orada da gittiğimde tabii 27 yaşındaydım. Maraton milli takımında yarışıyordum ama şartlar biraz hatırlarsanız o dönemlerde sıkıntılıydı. Mecburen atletizmi bırakmak zorunda kaldım. Kendim bıraktım spor ama öğrenciler yetiştirmeye başladım. Bingöl 100. Yıl, Bingöl Lisesi cross takımıyla Türkiye şampiyonlukları yaşadım. En son 97 yılında da Bingöl Lisesi cross takımını Pakistan'ın Karachi şehrinde dünya şampiyonu yaptık İSF yarışlarında. Ve 3 yıl Türkiye'de hiç geçilmeyecek bir takım yaptık. Bingöl'de atletizmi ileriye doğru gittik. Hala bizim bıraktığımızdan bu yana şu anda da devam ediyor.
Evet.
Daha sonra o dönemde Bingöl'de yine hakemlik de yapıyordum. Klasman hakem sınavları vardı. Klasman hakem sınavlarına katıldım ve 95-96 sezonunda klasmana yükseldim. Yani profesyonel liglerde maç yönetmeye başladık. Ve bir yıl 97 yılında tayin isteyip Erzincan'a geldim. Erzincan'a geldiğimde Selçuk Dereli arkadaşım da buradaydı. Onlarla da tanıştık. Selçuk Dereli ile de yaklaşık bir 70 civarında maç yönettik. Süper Lig'e kadar, 3. Lig'den Süper Lig'e kadar kendisiyle beraber devam ettik.
Evet.
Kendisi daha sonra Ankara'ya gitti. FIFA hakemi oldu herkesin bildiği gibi. Biz de Erzincan'da bir 7-8 yıl dernek başkanlığı yaptım. Hakem olarak devam ettim. 2 yıl gözlemcilik yaptım profesyonel liglerde. Daha sonra camiadan ayrıldık. Erzincanspor'da yönetici olur musun diye bir teklif geldi. Teklifi kabul ettik. Erzincanspor 3. Ligden amatöre düşmüştü. Elimizi bizim de taşın altına sokmamız gerekiyordu. Çünkü şehrimizin takımı, spor adamıyız. Erzincanspor'da altyapılar sorumlusu oldum. Altyapılara mı çalıştırdım? O sene Salih Kara dönemiydi. Takımımız burada birinci oldu amatörde ama Rize'deki grupta çıkamadık. İkinci senede deplasman lig vardı. Oradan da çıkamayınca Salih Bey bırakınca yönetimi ben Erzincanspor'un başkanlığına talip oldum. Hatta sizle <laughs> yarıştık.
Evet.
Ve o zaman aldım amatörden Bal Ligi'ne. 2 yılda Bal Ligi'nde tuttuk. Daha sonra Refahiye ile birleşme protokolü yaptık. Köksal Kır Refahiye Spor'un başkanı oldu. Köksal Kır döneminde ben de as başkanlık yaptım.
Fakat Köksal Kır bir 3-5 ay kaldıktan sonra gitti. Gürsel Sarımaden başkan oldu. Onun yönetiminde de görev aldım. Sonra işte değişim oldu. Ahmet Tanoğlu geldi. Sayın Ahmet Tanoğlu geldi başkan olarak. Daha sonra da kulübümüz adı şimdiki gibi 24 Anagol Spor olarak oldu ve devam ediyor. Kazım Karabekir Lisesi'nde 7 yıl çalıştım. Kazım Karabekir Lisesi'nde de çok büyük başarılar aldık. Futbolda özellikle 2 kez gruba gittik. 4 kez final oynadık. 7 yıl çalıştıktan sonra Erzincan Lisesi'ne 2004-2005 eğitim öğretim yılında geldim. Erzincan Lisesi'nde de 20 yıl boyunca yine mesela basketbol olsun, futbol olsun, voleybol olsun, burada da çok büyük başarılar kaydettik. Yani hakikaten gittiğim tüm okullarda Türkiye şampiyonalarında öğrencilerimiz yarıştı. En son geçen yıl mesela 3'e 3 basketbolda Türkiye birinciliğine gitti Konya'ya.
Evet.
Bu yılda işte siyaset de varmış.
Evet, onu soracaktım. Yani sporla dolu dolu bir yaşam ve sonuç olarak siyasete atılmaya karar verdiniz ve dediniz ki kendi beldem olan Altınbaşak'la bu siyasete girmiş olayım. Nasıl oldu bu süreç, aday adaylığı süreci ve buradan başkanlığa adaylık süreci hakkında bilgi verir misin?
Şimdi bizim beldemiz 92 yılında kuruldu. Hatırlarsan ben aday aday başvurumda ne demiştim? 92 yılında Bingöl'de göreve başladığımda hayallerimden birisi Altınbaşak beldesine görev verilirse başkan olmak. Başkan olabilmek için de arkamızda hikayelerimizin olması gerekiyordu. Yani Kenan Bektaş kim dedikleri zaman Kenan Bektaş'ın boş biri olmadığını, her anlamda, her alanda kendini yetiştirmiş, okuyan, yazan, edebiyat bilen, felsefe bilen, tarımı bilen, işte sporu bilen, sanatı bilen bir insan, bir eğitimci diyebilsinler. Onun için yöneticilik yapmış.
Evet.
Onun için de biz bu hikayeyi oluştururken tabii ki çok bedel ödedik. Yani şimdi Kenan Bektaş buraya başkan adayı oldu ama böyle getirip de kolundan tutup gelsen başkan ol demediler. Yani bizim hakkımızda bir sürü araştırma yaptılar, bir sürü insana sordular kimdir, nedir, aile yapısı nasıl. Ta benim evime kadar gelip misafir olanlar oldu. Aile yapımı görmek için sülalemize kadar hepsini incelediler.
Evet.
En sonunda böyle layık görmüşler. Biz bu hikayeleri oluştururken niye oluşturduk işte? Yani yarın birileri bizim için bu aday olur dedikleri zaman ya ne özelliği var ki Kenan Bektaş aday oluyor dedikleri zaman işte bu özellikleri var onun için. Mesela ben öğretmenlik hayatım boyunca hiç 90 altından not almadım. Tüm valilerden takdirname aldım. Dosyalarım, sicil notlarım hepsi başarılarla dolu. Bunu da rahatlıkla başımız dik söylüyoruz, konuşuyoruz. Çünkü emek verdik, bedel ödedik.
Evet. Aday adaylığı sürecinde müracaatınızı yaptınız ve yapılan değerlendirme sonunda da Altınbaşak Beldesi'nden Cumhuriyet Halk Partisi aday olarak gösterildiniz.
Şimdi bakın ben önce Sayın Genel Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel Bey.
Erzincan Milletvekilimiz Mustafa Sarıgül'e, il örgütümüze ve ilçe başkanımız Musa Taşkıran ve yönetici arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bizleri buraya layık gördükleri için. Şundan kimsenin endişesi olmasın ki bize güvenen, bize inanan insanların başını öne eğdirmeyeceğiz. Biz bu işe girerken çalışmak için beldemizin vizyonunu daha büyütelim. Beldemizi bugüne kadar 3 tane belediye başkan arkadaşımız hizmet etti. Onlara huzurlarınızda Sayın Hasan Gazi, Sayın Ercan Bektaş, Sayın Haydar Polat mevcut belediye belde başkanlarımız. Bunların hepsine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepsi de kendilerine göre bazı güzel işler yaptılar. Ama biz de diyoruz ki eksikler de vardır, yapılamayanlar vardır.
Evet.
Biz de gelelim bu eksikleri tamamlayalım. Yapılanları bir adım daha öne götürelim. Halkı yine kucaklayarak hiç kimseye en ufak bir kırgınlığımız olmadan Altınbaşak beldesini altı mahallesiyle birlikte Küçük Kadağan, Büyük Kadağan, Altınbaşak, Süleymanlı mahalleleriyle birlikte bunları beldemizi bir adım daha öne götürelim. Çocuklarımıza sahip çıkalım, gençlerimize sahip çıkalım, kadınlarımıza sahip çıkalım. Bunlar ne yapabilirler? Nasıl bunları daha farklı sosyal etkinliklere katabiliriz? El işlerini geliştirebiliriz. Bununla ilgili çok güzel düşüncelerimiz var. Biraz sonra zaten projelerimize gelince anlatacağım.
Peki şey nereden geliyor? Bu Altınbaşak ismi nereden geliyor beldenin?
Bizim Altınbaşak'ın eski ismi Karakilise.
Evet.
1940 yılında trenle yolculuk yaparken ikinci Cumhurbaşkanımız rahmetli Sayın İsmet İnönü Altınbaşak istasyonunda mola veriyor. Ama etrafta öyle güzel kırmızı böyle tam buğdayların değme zamanı, başaklar öyle parlıyor ki. Diyor ki buranın ismi ne? Karakise. Neden Karakise diyor. Bak ne güzel başaklarımız var. Pırıl pırıl parlıyor. Bundan sonra buranın ismi Altınbaşak olsun. O gün bugündür Altınbaşak olarak anılıyor.
Evet. İlçede geçim kaynağı nedir Sayın Bektaş?
Semih Bey, şimdi bizim beldemiz tarım ve hayvancılık üzerine. Şeker pancarı, buğday, arpa, yonca, mısır, bir de işte büyük baş ve küçük baş hayvancılık üzerine geçimimizi sağlıyoruz. Burada da eksiklerimiz var. Ben belediye başkanı olduğum zaman bu eksiklerle ilgili çalışmalar yapacağız. Herkese destek vereceğiz.
Peki şimdi gelelim projelerinize. Siz şu anda parti meclisi tarafından CHP Altınbaşak Belediye Başkanı adayı olarak gösterildiniz. Yapılacak olan seçimlerin ardından seçimi kazandığınız takdirde beldenizde uygulayacağınız projeler hakkında böyle başlıklar halinde bahseder misiniz?
Evet, kısaca bahsedeyim. Mesela beldemizin çevre düzenlemesi. Yani ben istiyorum ki, halk da bunu istiyor görüştüğümüz, konuştuğumuz zaman Şimdi biz Türkiye'nin ben 75 tane en az ilini gezdim. Avrupa'yı gezdim, Balkanları gezdim. Çok büyük organizasyonlara katıldık.
Evet.
Dünyanın en ünlü insanlarla yeri geldi beraber olduk. Girdiğimiz zaman ben istiyorum ki öyle pırıl pırıl bir Altınbaşak beldesi görülsün. Yani sahillerde olan beldelerimiz var ya.
Evet.
Tamam denizimiz yok ama yeşilimiz olabilir, temizliğimiz olabilir, güzelliklerimiz olabilir. Hayallerimde bu var. İnşallah başkan olduğum zaman birinci önceliğimiz onu yapacağız. Daha sonra mesela beldemizde soğuk deposu yok. Sonuçta biz hayvancılıkla uğraşıyoruz değil mi? Tarımla uğraşıyoruz. Süt mamullerimiz olsun, sebzelerimiz, diğer ürünlerimiz, meyvelerimiz. Bunları koyup da saklayacak bir mekanımızın olması lazım. Örneğin benim elma bahçem var ama kendime kışın elma saklayamıyorum. Neden? Çürüyor, üşüyor. Bunu gidermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Önceliklerimizden birisi o. İkincisi mesela Küçük Kadağı'nın doğalgaz sorunu var. Bizim Altınbaşak beldesinin var. Süleymanlı Mahallesi'nin var.
Şu anda beldede doğalgaz var.
Doğalgaz var. 5 mahallemizde var. Sadece Küçük Kadağı'nda yok. Küçük Kadağın mahallemizin de en büyük isteklerinden birisi bizim de doğalgazımız olsun. Ben zaten yarından itibaren bu girişimlerde bulunacağım. Yetkililerle görüşeceğim. Neden alamıyoruz veya almamız için ne gerekiyor, hangi projeler gerekiyor, bununla ilgili çalışma yapacağım. Küçük Kadağın mahallesine gidip bunları halkı bilgilendireceğim.
Bir de başkanım bu tür icraatları yerine getirmek için ikili ilişkiler de çok önemli değil mi? Yani gereken işte belediyeyle olsun, siyasilerle olsun, kurum müdürleriyle olsun.
Tabii. Semih abi sen beni yaklaşık bir 30 yıldır tanırsın. Yöneticilik zamanımızda, spor kulüplerini, hakemlik zamanımızda benim ilişkileri iyi olan bir insanım. Saygıda, sevgide kusur etmeyen bir insanım. Ben inanıyorum ki yarın zaten biz adaylık sürecimizde de Erzincan Valimizi de ziyaret edeceğim. Erzincan Belediye Başkanımızı da ziyaret edeceğim. Jandarma Komutanı da, Sayın Emniyet Müdürümüz de her tarafa ziyaretlerimde bulunacağım. Kendileriyle görüşeceğim. Biz destek almamız gerekiyorsa Erzincan Belediyesi'nden de, valilikten de, devlet su işlerinden de bunlarla görüşeceğiz. Yapılması gereken azami ne yapabilirler? Bunlar da fikir alışverişinde bulunacağız. İnanıyorum ki Erzincan milletvekillerimiz var iki tane. Sayın Süleyman Karaman, Sayın Mustafa Sarıgül, kendileriyle de görüşeceğim. Kendileri Altınbaşak'a nasıl destek verebilir? Yani bizim bütün hayallerimiz, bütün çalışmalarımız Altınbaşak beldesindeki halkın, vatandaşın hayatını nasıl kolaylaştırabiliriz?
Evet.
Yani benim bütün planım, programı. Bakın şimdi çocuklar var burada, okul yanımızda. Neden bizim bir yüzme havuzumuz olmasın? Bütün çocuklar yüzme öğrenmesin. Adana Belediyesi ile görüştük. Seçimlerden sonra Adana Büyükşehir Belediyesi bize bir portatif yüzme havuzu hediye edecek. Bunu okulun gerekli görüşmeleri okul müdürüyle yapılması gereken, resmi kurumlarla gereken görüşmeleri yaptıktan sonra inşallah bir Altınbaşak'a bir de yüzme havuzu kazandıracağız. Bunun dışında Bunun dışında <clears throat> mahalle yollarımız var. İşte mahallelere gittiğimiz zaman halkımızın rahatsız olduğu yerler var. Yani tabii ki başkanımız altyapı çalışmaları yaptı. Bundan dolayı aşınan yerler oldu. Bazı yerlerini yaptı. Belki bazıları kavuşmadı. Eksik kalanları da biz yapacağız. Biz devam edeceğiz.
Evet.
Yani sonuçta biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı adayıyım. Şu an yöneten de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı, belde başkanı. Bizim burada amacımız kesinlikle bağcı dövmek değil, üzüm yemek. Kendilerinden de görüşeceğim. Onların tecrübesinden de faydalanacağım. Eski başkanlarla görüşeceğim. Onlarla konuşacağız. Fikir alışverişinde bulunacağız. Bizim hiçbir zaman dışlayıcı bir şeyimiz olmayacak. Tavrımız ve davranışımız olmayacak. Hep kucaklayıcı olacak yani.
Evet.
Kimseyle zaten benim sorun olan bir insan değilim. Çalışkan biriyim. Çiftçilikte yapıyorum. Tamam mı? Çiftçinin de halini biliyorum. Yani tarlasını sularken ne çekti, nasıl sıkıntı çektiğini.
Peki çiftçilere yönelik bir projeniz var mı? Çiftçilere yönelik, çünkü siz de bir çiftçi olarak sorunları biliyorsunuz.
Şimdi birincisi mesela bizim en büyük sorunlarımızdan birisi biçer döverimiz yok. 6 tane mahallenin yaklaşık 15 bin dönüme yakın, en az 10 bin dönem buğday arpa ekiliyor. Neden bizim beldemizin parası dışarı gitsin? Bizim 2 tane biçer döverimiz olsa bizim bu altın mahallemizin tarım işinde buğdaylarını, arpalarını biçer. O ödediğimiz para biraz daha uygun fiyata biçeriz. Para beldede kalır. Tamam mı? Beldenin ihtiyaçlarına göre de o para kullanılır. Bunun üzerinde çok duruyorum ve hayallerimden birisi de o.
Evet. Peki su sorunu var mı beldede?
Bizim en büyük su sorunumuz Kıranlı'yla bir de Çermik denen Çermik'te bizim yer altından çıkan suyumuz var. Şu anda kanala akıyor.
Evet.
Bu su 365 gün kendiliğinden akıyor ve son derece de temiz bir su. Bu suyun nasıl Kıranlı'na getiririm diye onun çalışmalarını yapacağım. Gerekli resmi yerlerle, resmi kurumlarla tüm görüşmelerimi yapacağım ve o suyun arazimize, işte bizim aşağı araziye, yukarıda Kıranlı'na nasıl akıtırız diye onun çalışmalarını yapacağım. Bir de Bayırbağ tarafından, Sellap'tan gelen bizim suyumuz var.
Evet.
O su yollarımız kum. Bu kum yolları beton hark yakma için gereken çalışmaları yapacağım. Yani demek istediğim şu, vatandaşın hayatını kolaylaştırmak için ne gerekirse gece gündüz demeden çalışacağım.
Peki belde halkında okula giden çocuklar var, eğitim alan öğrenciler var.
Evet.
Onlarla ilgili de bir projeniz var mı?
Var. Ben okul müdürüyle zaten okul müdürünü ziyarete gideceğim. Kendileriyle görüşeceğim. Okulumuza nasıl destekler verebiliriz, ne yapabiliriz? Onunla görüşmeler yapacağım. Bunun yanında da mesela bizim Altınbaşak Spor Kulübü var ama şu an faaliyette değil.
Benim ilk işlerimden birisi de Altınbaşak Spor Kulübü'nün faaliyete geçirip küçük çocukları özellikle ilçe Gençlik Spor Müdürü'yle, il müdürüyle görüşmeler yapacağız. Bunu hızlandırıp beldemizde bir sentetik saha yapmak. Daha sonra yine bütün köylerde, beldelerde halı saha var. Küçük de olsa bir halı saha yaptırmak. Çocuklarımıza bu halı sahalarda kurslar verip yetiştirmek. Bakın Altınbaşak'ta Ercan Bektaş çıktı futbolcu, siz iyi tanıyorsunuz. Turgay İlhan çıktı, iyi tanıyorsunuz. İşte bizim Ahmet şu anda da meclis üyemiz, Ahmet Taşkıran.
Ahmet Taşkıran.
Ben milli takıma girdim. Yani ben Altınbaşak Beldesi'nin ilk milli sporcusuyum. Erzincan'ın tarihinin de Süper Lig'de hakemlik yapmış ilk hakemiyim. Onun için kendim de zaten ekmeğimi spordan kazanıyordum. Çünkü spor öğretmeniydim.
Evet.
Spor anlamında çocuklarımıza, gençlerimize, kadınlarımıza yürüyüş parkurlarını, ondan sonra spor alanlarını en üst seviyede yapıp malzemesine kadar ne gerekirse onlarla çalışmalar yapacağım. Altınbaşak Spor'u da yine üst seviyelere çıkaracağız.
Evet. Peki şimdi beldede belde halkı genellikle çiftçilikle uğraştığını söylediniz. Son zamanlarda bir damlama sulama sistemi var uygulanan. Beldede uygulanıyor mu şu anda?
Bizim Kırandı'nda 6 tane kuyumuz var. Bu kuyuların bazılarını damla sulama şekline pompalarını değişerek dönüştürdük. Yeraltı borularını da döşedik ama bir türlü kullanamadık. Faaliyetlerimizden birisi de olacak. Onu nasıl hizmete geçirebilip damlama ve yağmurlama sistemini tekrardan kurmamız lazım, canlandırmamız lazım. Çünkü o da beldenin olmazsa olmazlarından birisi.
Evet.
Seracılıkla ilgili mesela devletin verdiği çok güzel teşvikler var.
Ve bölgede de oldukça yaygın.
Bunlarla ilgili tabii
Mesela bakıyoruz çevreye baktığımızda işte Üzümlü'de, Uluköy'de ya çevreye baktığımızda seracılık oldukça ilerlemiş. Bununla ilgili de çalışma yaparsınız galiba.
yapacağız. Yani başkalarında ne varsa bizde de olması lazım. Hatta bizde başkalarında olmayanların bizde de olması lazım. Yani <clears throat> partimizin ilkeleri doğrultusunda çağdaş, yenilikçi, değişimci, halkla kucaklaşan, halk için çalışan, gençlere, kadınlara, çocuklara yatırım yapan bir belediye başkanlığı yapma hayallerimiz var.
Evet.
İnşallah bunu da 31 Mart'tan sonra gerçekleştireceğiz.
Beldede cemevi var mı?
Var.
Onunla ilgili bir çalışma düşünüyor musunuz?
Cemevimizin de <clears throat> özellikle cenazelerden sonra ve bizim beldemizde hani yemekler veriliyor. 3 yemeği, 40 yemeği, bir yıl sonraki mezar kaldırma yemeği.
Evet.
Bu yemekleri verdikten sonra cemevinde biraz bakım ve temizlik sıkıntıları oluyor. O konuda da belediye olarak cemevine eleman görevlendirip cemevi yöneticilerine destek vermek görevimiz diye düşünüyorum ve o çalışmayı yapacağım.
Şu anda önünde bulunduğumuz bina Altınbaşak Belediyesi Hizmet Binası.
Evet, evet.
Burayla ilgili bir çalışmanız olacak mı, binayla ilgili?
Tabii şimdi Semih Bey, her şey ekonomiyle ilgili. Şimdi beldemiz son zamanlarda altyapı yaptı. Tabii sanıyorum ki biraz da borçlandı. Tabii biz oraya seçilip gelirsek önce bir bakacağız. Öncelikler sırası vereceğiz. Gerek gördüğümüz zaman, şartlar uygun olduğu zaman belediye binamızın da tamir edilmesi, onarılması gereken yerler varsa onları da onaracağız.
Evet Sayın Bektaş, dolu dolu bir proje hazırlığınız var. Altınbaşak Beldesi için hazırlamış olduğunuz projeleri de seçildiğinizde yerine getireceğinizi söylüyorsunuz. Peki ekip arkadaşlarınız belli mi? Belediye meclis üyelerini belirlediniz mi?
Biz ilk etapta 5 arkadaş belirledik. Niye 10 arkadaş, 9 tane belirlemedik? Daha sonra dedik ki parti yönetimiyle, Erzincan İl Örgütü'yle de istişare yapalım. Havuzdan almamız gereken arkadaşlar varsa onları alalım. Daha sonra ve yoksa da adaylığımız kesinleştikten sonra beldemize tekrardan bir istişare yapıp oraya 4 arkadaş daha yazalım. Birkaç arkadaş da yedek yazacağız. Yani bizim 5 meclis üyesi bildirmemizin sebebi budur.
Evet. İsterseniz tanıyalım meclis üyelerini de.
Evet.
Buyurun şöyle.
Yılmaz Aktürk arkadaş bizim Erzincan Adliyesi.
Evet, hoş geldiniz. Tanıyalım.
Hoş bulduk. Yılmaz Aktürk, Altınbaşak Beldesi'nde ikamet ediyorum. 25 yıl Adalet Bakanlığı'nda zabıt katibi olarak görev yaptım. Emekli oldum. Hocamla bu çalışmaya girdik. Bu beldede hocamın söylediklerinin dahilinde şöyle söyleyeyim. Herkese bir çeşit elimiz uzanacak. Herkes daha iyi bir yaşam standartına ulaşması için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Evet. Sizleri de tanıyalım. Şöyle buyurun.
Erol Bayın, Küçük Kadağan Köyü'nün çiftçilerindenim ve esnaf olarak.
Evet. Buyurun.
Çağlar Ateş. Ben de Altınbaşak'ta ikamet ediyorum.
Evet. Evet, Ahmet Taşkıran'ı zaten tanıyoruz.
Ahmet Taşkıran, Erzincan'da hem esnaflık yapıyorum. Zaten Büyük Kadağan'da ailem falan burada yani büyüdük, geliştik. Bu dönemde de yine Kenan abiyle beraber aynı Erzincanspor dönemlerinde olduğu gibi burada da bir şeyler yapmak için başkanımla beraber mücadele edeceğiz. İnşallah hayırlısı olacaktır Semih abi.
İnşallah. Evet, siz de tanıyalım.
Rıza Özdemir, Altınbaşak'ta ikamet ediyorum. Bizler de başkanımızın yanındayız. Elimizden geleni yapacağız.
Pek teşekkür ediyoruz size de.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, Sayın Bektaş, şöyle dönelim istersen. Son cümlelerinizi alalım. Meclis üyelerinizle birlikte beldenin daha fazla gelişmesi için çalışacağınızı söylediniz. 31 Mart'ta yerel seçimler yapılacak ve tüm bölgelerde insanlar kendi yöneticilerini seçecekler. Sizin son cümlelerinizi alalım. Altınbaşak Beldesi için yapacağınız projelerin ardından Son cümlelerle bitirelim isterseniz.
Evet. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Altınbaşak Belediye Başkanı olarak aday gören önce Cumhuriyet Halk Partisi'ni yöneten herkese teşekkür ediyorum. Seçim kampanya sürecince kampanyamızın da sakin, sağlıklı geçip seçimin tüm belde halkına ve Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum. Bu süreçte yarışacak adaylar olursa da kendileriyle de yine istişare edeceğiz. Kendilerine başarılar diliyorum. Altınbaşak Beldesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkan adayı Kenan Bektaş'a destek vermelerini istiyorum. Destek verdikleri zaman kendilerini mahcup etmeyip 24 saatin 20 saatini çalışarak kendileri için ne gerekse onu yapacağız. Teşekkür ediyorum sizlere de.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz.
Erzincan Ajans'a da ayrıca tekrardan teşekkür ediyorum. Elinize, kolunuza, ayağınıza sağlık.
Evet, Ajans Erzincan'da haberiniz olsun seçim özel programında Altınbaşak beldesindeydik ve Altınbaşak Beldesi Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Kenan Bektaş'la sohbetimiz oldu. Biz de 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerin ülkemize, ilimize ve tüm seçim bölgelerine hayırlı olmasını diliyoruz. Bir başka programda yine sizlerle birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.